Hadi geç oluyor, eve dönmemiz gerek.
He baba bak, hadi metroya binelim, bize zaman kazandırır.
Aa, iyi fikir. Fazla karmaşık olamaz herhalde, değil mi?
Yaşasın!
Yaşasın!
Metro, metro, metro!
Metro, metro, metro!
Olmaz.
Ha?
O metro iyi değil ve gizli tehlikelerle dolu. Yer altında olmaktan hiç hayır gelmez. Çamurlu, suç dolu deliğe beni sokabilmeniz için sürüklemeniz gerek, anladınız mı? Çığlık atar tekmelerim. Ah, yaptınız bile. Hay aksi.
Aa, hadi ama anne. Metro o kadar da kötü bir şey değil. Bak çocukların ilgisini çekti.
Vay canına! Buraya bir baksana. Bir yeraltı şehri gibi Tilly. Bifteklere etrafı gösterelim.
Eminim bayılırlar.
Sana büyük boy bir fare al demiştim, öyle değil mi?
Biftekler dikkat. Burada insanlar sürüngenlerle konuşabiliyor.
Aa, seni sevdi.
Bu yolcu upuzun, üzücü ve yalnız bir yolculuk için su depoluyor. Endişelenme, uyuduğuna yüzde doksan eminim. Aa, yumuşak şekerlerini burada hasat ediyorlar.
<laughs> Ha? Aa, merhaba. Ne var? Korkusuz liderinizin ben olmamamı istiyorsun. Kabul ediyorum.
Çocuklar fazla uzaklaşmayın. Şimdi bakalım.
Ama baba, Tilly ve bifteklerle etrafa bakınıyoruz. Huu. İnanamıyorum. Yeraltı dans partisi sıra bende.
Hey, oldukça iyisin. Ama bunu yapabilir misin?
Oo, inanılmaz. O insan kılığına girmiş bir robot. Geride durun. Bu tehdidi ben hallederim.
Cricket acele et. Metro geldi.
Ama baba, o bir robot.
Cricket çabuk ol.
Oo, peki. Bu iş burada bitmedi.